Merhaba, ben Mehtap. Character Animator programında bugün Magnets konusunu işleyeceğiz. Şimdi hep birlikte Character Animator programımızı başlatalım. Merhaba arkadaşlar, ben Mehtap. Bugün sizlerle birlikte yeni bir konuya geçiyoruz. Bu konumuz magnetler. Bir çeşit mıknatıs gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bunu bir örnek yaparak size anlatacağım. Öncelikle örneğimizi izleyeceğiz. Daha sonra nasıl yaptığımızı anlatacağım sizlere. Şimdi örneğimize geçelim. İmlecimi en başa alıyorum. Burada ekranda görüyoruz puppet'ımız var, masa var ve masanın üstünde bir adet kupa var. Bu kupayı puppet'ımız eliyle tutup içeceğini içecek. Bu örneği hep beraber kaydetmiş olacağız. Şimdi kaydımıza başlayalım. Buradan record butonuna geliyorum ve tıklıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Mehtap. Bugün sizlerle harika bir konu işleyeceğiz. Bu konumuz ne diye sorarsanız eğer, magnetler. Magnetler nelerdir? Bir nesneyi mıknatıs gibi çekmeye yarar. Magnetleri ben size kısaca kayıt alarak anlatacağım. Daha sonra magnetleri nasıl uyguladığımızı hep birlikte tekrardan göreceğiz. Şimdi örnek kaydımızı yapalım. Öncelikle ilk pozumu oluşturuyorum. Sol kolumu birazcık aşağı indiriyorum. Şu şekilde belimi tutsun. Sağ kolum da şu şekilde el sallıyormuş gibi dursun. Şimdi kaydımıza geçelim. Record tuşuna basıyoruz. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnanın ben çok iyiyim. Şimdi hep birlikte konumuza geçiyoruz ve kupamızı tutuyoruz. Hop, tuttum kupamı. Oh, içindeki içeceği içeyim. Oh oh oh, mükemmel bir tadı varmış gerçekten. Şahane. Şimdi birazcık kaydımızı düzenleyelim. Şu şekilde kısalım ve yanlarını yumuşatalım ki giriş animasyonumuz yumuşak bir şekilde başlasın. Şimdi hep birlikte kaydımızı dinleyelim. En başa geldik. Space tuşuna basıyoruz. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnanın ben çok iyiyim. Şimdi hep birlikte konumuza geçiyoruz ve kupamızı tutuyoruz. Hop, tuttum kupamı. Oh, içindeki içeceği içeyim. Oh oh oh, mükemmel bir tadı varmış gerçekten. Şahane. Her kupa tutuşundan sonra burada aşağıda refresh tuşuna basarsak sayfamızı yenileriz ve eller serbest moduna geçer. Şimdi magnet konusuna geçip hep beraber bu magnet örneğini nasıl yaptık bir inceleyelim. Rig bölümüne geliyoruz arkadaşlar. İlk yapmamız gereken şey puppet'ıma bu artı işaretini tıklayarak behavior veriyordum. Buradaki behavior'ımız neydi? Magnet. Magnetleri seçiyorum.
Bakın sağ tarafa direkt Properties alanına özellikleri geldi. Bu özellikleri birazdan göreceğiz. Ben yaptığım örnekte masa ve kupa ekledim. Bunu nasıl ekliyorduk? Buradan Puppet'ımın P S yani Photoshop'ta çizildiğini anlıyordum. Buradaki P S butonuna basıyordum ve Photoshop programı açılıyordu. Ben buradan en üstte bakın cup yani kupa ve table yani masa layer'larını çizdim. Bunları en üst layer'lara konumlandırdım ve kontrol S diyerek kaydettim. Siz de çok basit bir şekilde şu Rectangle Tool'u kullanarak bir masa ve kupa çizebilirsiniz. Şimdi tekrardan Character Animator programımıza gelelim. Bakın en üstte yer alıyor Cup ve Table layer'ları. Bunların önüne taç işaretlerini koymayı unutmuyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde tabii ki left arm yani sol kol ve sağ kol ve burada tail yani kuyruğa da e, hareket verdiği için taç işaretlerini koymuş. Bunları da unutmuyoruz. Zaten otomatik olarak program bu e, karakteri yani puppet'ı ekleyince bize şu kısmı veriyordu arkadaşlar. Biz sadece cup ve table layer'larını ekledik. Şimdi gelelim ikinci yapacağımız işleme. Konumuz magnetlerdi. Tool puppet'ına geliyorum. Buradaki artı tuşuna basarak behavior ekleyebiliyordum. Daha önceden birçok kez görmüştük bu konuyu. Behavior'lardan magnets'i seçiyorum. Direkt sağ kısma Properties alanına magnet özelliği geldi bakın. Bunları daha sonra inceleyeceğiz. Şimdi rigleme ile ilgili küçük bir kısım var. Öncelikle left arm'a geliyorum. Bakın burada draggable özelliği bizim left wrist'imize ve right wrist'imize verilmiş. Bakın burada da right wrist'i görelim. Burada. Şimdi buradaki handle'ı tıklıyorum. Bu handle'a buradan sağ taraftan magnet özelliğini veriyorum. Aynı şekilde left arm'a da magnet özelliği verelim. Daha sonra kupamızı bu tarafa alıp e, sol elimize de kupayı tutup içeceğimizi içebiliriz. Geliyorum. Handle'ımı tıklıyorum ve magnet özelliğini seçiyorum. İkinci işlem ise kupaya bazı özellikler vermek. Buradan aşağıya iniyoruz sağ tarafta. Properties alanında bakın Magnet, Dynamic, Dynamic'i seçince otomatik olarak Collide özelliğini de seçmiş oluyor. Bu üç özelliği kupamıza veriyoruz. Yani tutacağımız objeye. Son olarak da Table'a Collide özelliğini veriyoruz.
İşlemimiz bu kadar basit. Şimdi gelelim record kısmına. Bakın ekranımıza puppet'ımız ve nesnelerimiz geldi. Burada ilk yapacağımız şey sağ taraftan calibrate demek. Daha sonra ne yapacağız? Geleceğim, sağ elimle tutmak istiyorum diyelim ki. Kupamın üzerine geleceğim ve bakın içiyormuş gibi yapacağım. Ama burada bakın kupam kendi ekseninin etrafında birazcık dönmeler yapıyor. Bunu nasıl engelleyebilirim? Geliyorum, kupamı tekrardan koyuyorum. Burada sağ tarafta magnet özelliklerine geliyorum. Attach style yani e, nesne tutma özelliği hinge değil de weld seçiyorum. Şimdi tekrardan yeniliyorum. Bakın tuttum. Ağzıma götürüyorum. İçiyorum içeceğimi. Geliyorum. Tekrardan masanın üstüne bırakıyorum. Daha sonra strength yani benim magnetim nasıl bir güce sahip olacak? otuz ideal. Siz bunu değiştirerek öğrenebilirsiniz. Range ayarı yani mesafe aralık. Benim magnetim kupamı tutarken elimle tuttuğum nesne arasında bir bağlantıyı sağlayan özellik diyebiliriz buna. Range'imi birazcık daha yükseltirsem daha iyi bir tutuş sağlayabilirim. Örneğin şöyle otuz iki yapalım. Gelelim sahnemizi bir yenileyelim. Geliyorum, tuttum kupamı, içtim içeceğimi ve tekrardan masanın üstüne geri bıraktım. Şimdi diyeceksiniz ki el kupayı bırakmıyor. Yani elim hala kupayı tutuyor. Bunu nasıl önlüyorum? Geliyorum burada sağ tarafta altta refresh özelliği var. Her magnet özelliğini yenilemek için burada refresh yapmak zorundayız arkadaşlar. Bakın ellerim tekrardan bomboş. Calibrate dedim. İlk pozumu verdim. Şimdi tekrardan kupamızı tutup içeceğimizi içelim. Record'a basıyorum. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Şimdi hep beraber birazcık içecek içelim. Hop, oh. Mükemmel bir tadı varmış inanın. İkinci kaydımızın başına gelelim ve kaydımızı izleyelim. Space'e bastım. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Şimdi hep beraber birazcık içecek içelim. Hop, oh. Mükemmel bir tadı varmış inanın. Tekrardan sahnemi yeniledim ve Respose'a geldim. Character Animator programında bugün Magnet özelliğine kısa bir giriş yaptık.
Bu videoda karakterimiz kupayı tutarak içeceğini içti. Siz buna ek olarak içeceğini içerken kupanın içinde bulunan sıvının ağzı dolma olayını yapabilirsiniz. Bunu nasıl yapacağız? Cycle Layer örneğini izlerseniz bununla birlikte sıvı geçişini yapabilirsiniz. Cycle Layer videosunun bağlantısını yukarıya sizin için koymuş olacağım. Tıklayın, onu da tekrardan işlemiş olun arkadaşlar. Yaptığımız magnet örneği ileride yapacağımız animasyon videoları için gerçekten çok yarar sağlayacak. Siz de deneyin. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Hoşçakalın.